Sevgili öğrenciler merhaba. Ben Ortaöğretim Genel Müdürlüğü'nde görevli tarih öğretmeni Yalçın Efe. Y K S soru çözümleri çalışmasında sizlerle iki bin on sekiz iki bin yirmi bir tarihleri arasında temel yeterlilik ve alan yeterlilik sınavında çıkan tarih sorularının çözümlerini yapacağız. Bu dersimizde iki bin on dokuz temel yeterlilik testinde çıkan tarih sorularını çözeceğiz. Soru bir. Asya Hun Devleti'nin dağılmasının ardından Hunlar batıya doğru yayılmaya başlamış ve Karadeniz'in kuzeyinde bulunan Germen kavimlerini batıya doğru itmişlerdir. Kavimler göçü adı verilen bu süreçte Hunlar Avrupa siyasetinde etkin hale gelirken ikiye ayrılan Roma İmparatorluğu önemli sorunlarla karşı karşıya kalmıştır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi kavimler göçünün sonuçlarından biri olarak gösterilemez? Türk kültürü Avrupa'da yayılmıştır. Avrupa'nın etnik yapısı değişmiştir. Roma İmparatorluğu güç kaybetmeye başlamıştır. Bilim ve teknikte önemli gelişmeler yaşanmıştır. Avrupa'da siyasi dengeler değişmiştir. Evet sevgili öğrenciler, metne dikkat ettiğimizde kavimler göçü ve sonrasında yaşanan sürece vurgu yapılmış. üç yüz yetmiş beş yılında biliyorsunuz Asya'da egemenlik siyasi gücünü kaybeden Hunlar batıya doğru hareket etmişlerdir. Bu sırada önlerinde bulunan barbar kavimler Avrupa'ya doğru sürmüşlerdir. Ve Karadeniz'in kuzeyinden onları takip ederek Avrupa'ya gelmişlerdir. Ve bugünkü Macaristan toprakları üzerinde Avrupa Hun Devleti kurulmuştur. Dolayısıyla Türklerin Avrupa'ya gelmesiyle birlikte biz artık Türk kültürünün Avrupa'ya da yayıldığını söyleyebiliriz. Yine e, Hunların önünden kaçan barbar kavimler, Germen kavimleri bu süreçte birbirleriyle karışıp kaynaşmışlar ve e, Avrupa'ya geldikten sonra burada siyasi güçler oluşturmuşlar. Yeni devletler kurmuşlardır. Vizigot Krallığı gibi. Yine e, biz günümüz Avrupa milletlerinin temellerinin atıldığını görüyoruz. Günümüz Alman, İtalyan ya da Fransız milletlerinin bu Germen kavimlerinin karışıp kaynaşması sonucu ortaya çıktığını görüyoruz. Yani Avrupa'nın etnik yapısı, nüfus yapısı değişmiştir. Roma İmparatorluğu güç kaybetmeye başlamıştır. İlk çağın en büyük imparatorluğu Roma İmparatorluğu'dur ki sınırları batıda Atlas Okyanusu'ndan doğuda Fırat Nehri'ne kadar uzanan ve bütün Akdeniz'in çevresini çevreleyen bir coğrafyadır. Yani çok büyük bir imparatorluktur. Fakat özellikle kavimler göçüyle birlikte Avrupa'ya gelen Germen kavimlerin baskısıyla Roma İmparatorluğu üç yüz doksan beş yılında Doğu ve Batı Roma olarak ikiye ayrılmış. Hatta Batı Roma İmparatorluğu da dört yüz yetmiş altı yılında barbar kavimlerin baskısıyla yıkılmıştır. Dolayısıyla Roma İmparatorluğu güç kaybetmiştir. Bilim ve teknikte önemli gelişmeler yaşanmıştır ki Avrupa'da kavimler göçüne bağlı olarak bilim ve teknikte önemli gelişmeler yaşanmamıştır ki bunu söyleyemeyiz. Gösteremeyiz daha doğrusu, doğru cevabımız D seçeneği. Avrupa'da siyasi dengeler değişmiştir. Roma İmparatorluğu güç kaybetmiş, Türkler yeni bir siyasi güç olarak ortaya çıkmış, yine Germen kavimler birbirleriyle karışıp kaynaşmışlar ve yeni siyasi güçler oluşturmuşlardır. Dolayısıyla bu gösterilebilir. Doğru cevabımız D seçeneği.
Soru iki. Gazneli Mahmud, Abbas halifesini Büveyhoğulları'nın baskısından kurtarmış ve bu hizmetine karşılık olarak Abbas halifesinden sultan unvanını almıştır. Bu bilgiyle aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Gazneli Mahmud'un İslam dünyasının önemli bir siyasi gücü olduğuna, Abbas halifesinin siyasi yetkilerini Gazneli Mahmud'a bıraktığına, Türkler arasında İslamiyet'in hızla yayıldığına, İslam dünyasında mezhep çatışmalarının son bulduğuna, Gazneli Mahmud'un İslam dünyasında siyasi birliği sağladığına. Evet sevgili öğrenciler, özellikle biz İslam dünyasında Abbas halifesinin zamanla güç kaybetmeye başladığını, özellikle on ve on birinci yüzyıllarda artık biz farklı siyasi güçlerin bu coğrafyada çıkmaya başladığını görüyoruz. Ki bunlardan bir tanesi de İran-Irak bölgesinde ortaya çıkan Şii Büveyhoğulları'dır. Ki Abbas hilafeti biliyorsunuz Sünni inanca mensup. Büveyhoğulları Şii inanca mensup. Dolayısıyla Büveyhoğulları zayıflayan Abbasi yönetimi konusunda üstünde baskı kurmaya başlamış. Abbas halifesinin yardım isteğini de Gazneli Mahmud kabul etmiştir ki Gazneliler çok önemli bir Türk İslam devletidir. Gazneli Mahmut'un Abbas halifesini Şii Büveyhoğulları'nın baskısından korumasından sonra da Abbas halifesi tarafından kendisine Sultan unvanı verilmiştir ki Gazneli Mahmut Türk İslam devletleri içerisinde Sultan unvanını kullanan ilk e, Türk hükümdarıdır. Ve bu benzer durum biliyorsunuz sonraki süreçte e, Büyük Selçuklarla Abbas arasında yine yaşanacaktır. Yine Tuğrul Bey Abbas halifesinin yardım isteğini kabul edecek ve Büveyhoğulları'nın baskısından e, Abbasileri kurtaracaktır. Hatta halife tarafından kendisine Doğu'nun ve Batı'nın hükümdarı unvanı verecektir. Yani biz bu süreçte baktığımızda artık İslam dünyasında Abbasilerin eski siyasi gücünü kaybettiğini ve yeni siyasi unsurların ön plana çıktığını, İşte bu süreçte Gaznelilerin de İslam dünyasında önemli bir siyasi figür olarak etkinin arttığını görüyoruz. Dolayısıyla doğru cevabımız A seçeneğidir. Soru üç. Tarih öğretmeni Nil'e ödev olarak Divan-ı Hümayun konusunu vermiştir. Nil hazırladığı ödevde Divan-ı Hümayun'un görevlerinden beşini yazmış ancak öğretmeni bunlardan birinin yanlış olduğunu belirtmiştir. Buna göre öğretmenin Nil'in ödevinde yanlış olduğunu belirttiği görev aşağıdakilerden hangisidir? Şikayetlerin dinlenmesi, savaş ve barışa karar verilmesi, önemli davaların görülmesi, veliahtın belirlenmesi, elçilerin kabul edilmesi. Sevgili öğrenciler, Divan-ı Hümayun Osmanlı Devleti'nde biliyorsunuz çok önemli bir kurum, bir e, örgüt. Baktığınızda devlet işlerinin görüşülüp tartışılıp karara bağlandığı önemli bir kurum olarak karşımıza çıkıyor. Divan-ı Hümayun'un e, görevler arasında baktığınızda şikayetlerin dinlendiğini biz görüyoruz. Özellikle bir üst mahkeme gibi görev yapmıştır. Kadıların verdiği kararlardan memnun olmayan halk davalarını divana götürebilmiştir, divana taşımıştır.
Yine divan yönetimle ilgili, dış ilişkilerle ilgili önemli kararlar almıştır. Savaş ve barışa karar vermiştir. Bunun yanı sıra yabancı devletlerin elçilerini kabul etmiştir. Fakat Divan-ı Hümayun'un görevleri arasında veliahtın belirlenmesi yoktur. Çünkü Osmanlı Devleti'nde biliyorsunuz belirgin bir veraset yasası yoktur. Yani padişahtan sonra kimin padişah olacağına yönelik herhangi bir uygulama söz konusu değildir. Doğru cevabımız D seçeneği. Soru dört. Son Osmanlı Mebusan Meclisi'nden gelen üyelerden ve yeni seçilmiş mebuslardan oluşan birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi bir taraftan kurtuluş mücadelesi verirken diğer taraftan da bağımsız bir devletin temellerini atmıştır. Bu meclisteki vekiller farklı zümrelere ait farklı meslek ve düşüncelere sahipti. Hükümet üyelerini seçen meclis yasama, yürütme ve yargı yetkisini de kullanmaktaydı. Buna göre birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi ile ilgili olarak aşağıdaki yargılardan hangisine varılamaz? İnkılap çalışmalarına öncelik verdiğine, olağanüstü koşullarda toplandığına, kuvvetler birliği ilkesini benimsediğine, meclis hükümeti sisteminin uygulandığına, toplumdaki çeşitliliği yansıttığına. Evet sevgili öğrenciler, baktığımızda özellikle biz birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin olağanüstü şartlarda kurulduğunu görüyoruz. E, Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra yurdun işgale uğraması e, ve bu süreçte Osmanlı yönetiminin ve Mebusan Meclisi'nin yetersiz kalması üzerine biliyorsunuz birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi açılıyor. E, ve birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi e, hem e, bu süreçte halkın e, haklı sesini dünya kamuoyuna duyurmaya çalışmış hem de milli mücadeleyi yürütmüştür. Bizzat e, Kurtuluş Savaşı'nı yönetmiştir. Dolayısıyla olağanüstü koşullarda toplanmış bir meclistir. Yine meclis çabuk karar alabilmek, hareket edebilmek düşüncesiyle yasama, yürütme, yargı yetkilerini kendi bünyesinde toplanmıştır. Kendisi kullanmıştır. Dolayısıyla kuvvetler birliği, yani güçler birliği ilkesini benimsemiştir. Ayrıca, ayrıca bir hükümet belirlememiş, meclis üyeleri arasından hükümet seçilmiştir. Daha doğrusu e, kabine oluşturulmuştur. Dolayısıyla meclis hükümet sistemi benimsenmiştir. Toplumdaki çeşitliliği yansıtmıştır. Özellikle dikkat edecek olursanız meclisteki zümreler farklı mesleklerden, farklı düşüncelere sahip insanlar. Dolayısıyla toplumdaki çeşitliliği yansıtan bir meclistir. Ve hiçbir zaman önceliği bu meclis biliyorsunuz inkılaplara vermemiştir. Çünkü önceliği, e, öncelikle düşmanı yurttan atmaktır. Yani bağımsızlığı sağlamak, vatanı kurtarmaktır. E, yapmış olduğu tek bir inkılap vardır. O da bir Kasım bin dokuz yüz yirmi iki yılında saltanatı kaldırmaktır. Dolayısıyla e, inkılaplara öncelik vermemiştir. İnkılaplara öncelik veren meclisimiz ikinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Doğru cevabımız A seçeneği. Soru beş. Atatürk bize milliyetçi derler. Fakat biz öyle bir milliyetçiyiz ki bizimle işbirliği eden bütün milletlere hürmet ve riayet ederiz. Bizim milliyetçiliğimiz bencil ve mağrurane milliyetçilik değildir demiştir.
Buna göre Atatürk milliyetçiliği başka milletlerin düşmanlığına dayanmaz, insan ve millet onuruna değer verir, Türk milletini üstün tutar, yargılarından hangilerini bünyesinde barındırır? Atatürk'ün söylemiş olduğu söze dikkat edecek olursak başka milletlere karşı bir düşman, düşmanlık beslemediğini, onlara hürmet ve riayet ettiğini görüyoruz. Yine e, insan ve millet onuruna değer verdiğini, bencil olmadığını, mağrurane olmadığını ne yapmıştır? Vurgulamıştır. Ve dikkat edin, Türk milletini üstün tutmuyor, üstünlük taslamıyor. Dolayısıyla hangisine ulaşabiliriz? bir ve ikiye ulaşabiliriz. üçe ulaşamayız. Doğru cevabımız bir ve iki, yani C seçeneğidir. Evet sevgili gençler, çalışmalarınızda hepinize başarılar diliyorum.